Merhabalar. Bugün Murder adında bir oyunu için biraz birlikte oynayalım istedim. Hani kanalımız biraz farklı olsun. Farklı bir video çekelim. Biraz değişiklik olsun diye. Başlayalım. Böyle bıçağa dokunduğunuzda başlıyorsunuz. Oyunun ilk aşamasında kral olmak için adamı haklamanız gerekiyor. Bu yüzden böyle, ama kral da bazen arkasını dönebiliyor. Mesela şu anda şarj oluyor. Şarj olma süresi niye bu kadar uzun ayrıca? Bak arkasını dönecek, burnunu kaldırdı. Şimdi yeniden şey yapalım, deneyelim. Öksürdü, al dönüyor. Bakın döndü. Yani öksürünce şak diye dönüyor bu adam ve çok yani sinir bozucu. Ay yine öksürdü. Dostum ya hadi. Öl ulan. Yani bu da biraz şiddet içerikli oldu ama. Ha. Evet, kral olduk. Yay! Şimdi şeytani kuzenimiz mi geliyor? Ya ben bu oyunu daha önce bayağı bir oynadım. Ve yani ha evet, bu da bizim şeytani kuzenimiz arkadaşlar. Üçüncü bebekten hani sarayda oluyor ya hain kuzen. O bu. İşte tam suçüstü yakalayamazsak ama zindana atamayız. Zindana atamazsak ne olur? Ölürüz. Olmaz. Mesela bunun arkanıza dönünce de korkuyorsunuz ve direkt böyle canınız azalıyor. Bayağı kim bizi ne hale getirdi. Çok yaşlandık be. Neyse şunları haklayak. Bunların üçünü aynı anda yakalamak çok eğlenceli oluyor. Bazen olmuyor. Şu sondaki biraz pislik yapıyor ama bunun haricinde çok eğlenceli oluyor. Yine hain kuzenimize denk geldik. İnanamıyorum ya. Abi yaşlandık şu anda. O yukarıdaki bar hayat süremizde. Yani öleceğiz yani şu anda. Ve tahta kuzenimiz geçiyor. İnanamıyorum şu anda. Yani dostum. Şaka mı bu? Allah'tan bu oyunda reenkarnasyon var ha. Yoksa hiç çekilmezdi. Alın bakın reenkarne olmuş biz. Hemen beş dakikada reenkarnasyon çıkıyor. Bu gıcık biraz. Bakın. Dediğim gibi reenkarnasyon olması hiç çekilmez. Bakın geri döndük. Yoksa hani kuzenimiz biraz bizim gibi sinsi ve pislik olduğu için sorun çıkabiliyor. Ama biz daha sinsi ve pisliyiz. Yani kralı hareket etti mi bıçağınızı indireceksiniz arkadaşlar. Öldürebileceğinizden emin değilseniz. Yoksa zindana gidiyorsunuz ve hiç hoş olmuyor bunlar. Bakın şu anda bir dikkatim dağıldı. Bir an kayda bakıyordum düzgün kaydediliyor mu diye mikrofondan. Mikrofonu videolarda ilk defa kullanıyorum. Yani o yüzden açıkçası hani kaydın düzgün olup olmadığından çok da emin değilim. İnşallah düzgün oluyordur. Daha sonra birleştirmek de çok sıkıntı olacak var ya. Neyse.
Kuzeni hala haklayamadım. Av. Kıpırdamayı kes be. Da seni haklamaya çalışıyoruz kuzen. Var ya, yemin ederim şu haleyi bulacak ve ben de öleceğim. Bu hikayenin sonunda bir hale var arkadaşlar. Kral o haleye giriyor ve yanındaki yardımcısı da ölüyor. O haleye girmek istiyorum. Ama çok zor hani o kadar dayanmak da çok zor. Demek beni iğneyle zehirleyecektin ha. Bayağı değil. Bunu göstereyim mi ya? Ha, ne diyorsunuz? Aman neyse. Bunu sonra gösteririm. Şu anda biraz iyi gidiyor gibiyim. Sonra hallederiz. Bu da bu da bu anarşik, bu adi. Sen de git. Beni bıçaklamaya çalışıyor ve bıçağını saplayamıyor. Bu, bu nasıl? Bak bunu avlamak daha zor. Çünkü bu hani şövalye olduğu için zaten kılıç taşıyabiliyor. Böyle tam bana doğrultmadan gösterince suçüstü yapamıyorsun. Suçüstü yapamadığında da zindana atamıyorsun. Böyle arkanda kalıyor adam. Aa, sonuncu da tam şey yapmamış. Sonuncuyu suçüstü yapamadık. Suçüstü yapmadan burada kimseyi zindana atamıyorsunuz. Adalete bak be. Ne kadar adil bir kralız burada. Yaşasın biz. Çok yaşayalım. Kral adımız her neyse artık. Bunları bu sefer tek de alacağım ya. Hiç uğraşamayacağım. Heh, başardım. Tekrar geldiler. Ha, bunlar çok gıcık böyle. Ha şövalye. Bunu almayacağım çünkü varise ihtiyacım var. Bir erken ölürsem falan. Öldüğümde arkamda adam olmaması da sıkıntı. Böyle bir durumda ha, daha öldüğüm için bana saldırmıyor gördüğünüz gibi. Ölmemi bekleyecek ve tahta geçecek benim yerime. Varisimiz oldu işte. Nur topu gibi bir varisimiz var. Allah'tan bunlar iyi çıkıyor yani. Birazdan gösteririm size. Çok cici krallar oluyor bu muhafızlardan. Hani bizi öldürecek de falan ama gerçekten cici kral oluyor yani. Çok cici cici krallar. Durun göstereyim size hatta. Dur bir bizi bir yakalasın istiyorum aslında. Yakala be. Hadi. Gözünü aç bir bak. Burada bir şey göstermeye çalışıyorum. Ha. Bak burada hani bizi zindana falan atmıyor. Mesela kuzen atıyor. İlk kral atıyor. Bu, bu sadece uyarıyor yapma diye. E bu yüzden de erken ölüyor. Ne yapayım Allah Allah. İyiler erken gidiyor. Yapacak bir şey yok. Her neyse yine şeytani kuzenimiz reenkarne olmuş arkadaşlar. Bir de onu haklayacağız. Of, erken döndüm ya. Hadi gürüzü kaldırdı ve voila.
Baya iyi gidiyorum. Hani normalde bu kadar iyi gitmiyorum. Hani saçma sapan bir sebepten hemen şak diye gidiyordum normalde. Ama şu anda bayağı yaşıyorum yani. Kimse daha beni öldürmedi. Ecelimle öldüm hep. Hani öldürse de çok sıkıntı olmuyor da hani kimin öldürdüğüne göre. Mesela şövalye öldürse kral oluyor, koymuyor. Arkamızı dönmüyoruz burada. Mesela bu da tahta geçiyor sizi öldürürse. Abi ne kadar çabuk reenkarne oluyorsunuz be. Ben de bu kadar olmuyor bazı şeyler. Şu soytarılara da o kadar sinir oluyorum ki. Ha şövalye. Keşke biraz geç geleydi de varis olarak seçeydik. Varisime bak, beni arkadan bıçaklıyor ya. Senin gibi varis olmaz olsun. Of, o vizeye denk geldik. O vizeler çok kötü. İnşallah arkaya bir şey gelir. Ha tamam. Bu tahta geçecek, böylece oyun devam edecek arkadaşlar. Hani biz yine bir kralı haklama şansımız olacak. Eğer adamlar gelseydi neyse onu görürüz, görürüz zamanla gösteririm. Şu anda sürprizini bozmayın. Tamam. Lütfen. Ben kralıma çok sadık bir askerim. Her ne haltsam asilzade. Bilmiyorum. Her neyse ben kralıma sadığım işte. Bir de arkasından öldürmeye çalışmıyorum kesinlikle onu. Bu da ilk kral gibi var ya, gıcık. Bir dur da yani haklıyım seni, değil mi? Heh. Nihayet ya. Gerçekten. Ha bu arada oyunu hem oyun skordan hem de telefonunuza indirip oynayabiliyorsunuz. Bunu söylemedim sanırım. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Hani bayağı bulması kolay bir oyun. Ama işte azıcık şiddet var. Ona göre kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Gerçi çok şiddet yok da az var işte. Yani ona göre yaş sınırına da bakarım. Yazarım alta. Ona göre oynayın sonra. Şey yapmayın. Yaşınızı tutmuyorsa oynamayın bunu. Yalnız bayağı iyi gidiyorum ben bu oyunda. Normalde bu kadar ilerleyemiyordum. Fransız ihtilali falan oluyordu en son. Fransız ihtilalini de görürsünüz birazdan. Arkanı dönme. Ne yaparsan yap arkanı dönme. Hadi abi hadi. Avizeyi geç. Avizeyi geç. Bir, iki, üç. Hadi. Üçünü de alalım. Helal be bana. Üçünü de tek seferde hakladım.
Onlar gelmiyor. Abi bu adam niye kahrından ölüyor bana ihanet edince? Dur bir ben sana bir arkamı döneyim çünkü biraz... Niye? Abi varisimi hakladım ya. Olmadı mı? İnşallah yanına şey gelir. Haydi. Bak hep böyle oluyor var ya. Hep böyle oluyor. Hep arkam bu adamlara kalıyor. Bu adamlar da tahtı istemiyor. Taht kalmıyor ortada var ya, çok sinir oluyorum buna. Abi açtım biriniz geçin tahta, ne zorluyorsunuz ya? Haksız mıyım? Abi yaşlandım, burada ölüyorum. Mutlu musunuz? Al. Fransız ihtilali. Neyse bir daha deneyek ya. Size biraz değişik sonlar göstereyim. Neyse bir kralı haklarsam. Burnunu çekti. Bu kral kıpırdadı. Ses çıkardı. Herhangi bir şey yaptığı anda çat. Direkt koşarak adamı haklıyorsunuz. Hakladım be. Yani haklıyorsunuz dediğim orada haklayamıyorsunuz. Adam direkt zindana atıyor. Şövalye gibi değil, şövalye. Umru değilsiniz şövalyenin de. Bu adam biraz gıcık. Bundan sonra en gıcık da şeytani kuzenimiz. Ki onu da hakladık. Niye bu adamdan sonra hep kuzen geliyor? Hiçbir fikrim yok sebebi hakkında. Heh, bak bu adamı göstereceğim size. Bakın bu adamı eğer avizeden ölmezsem inşallah görün. Bakın. Aa, ne kadar mutlu bir son değil mi? Lütfen. Şimdi devam edelim. Bu adamı da gördünüz. Böyle ilginç sonu olanları... Ha. Bir an dikkatim dağıldı ve puf. Zindan dostum. Allah'tan reenkarnasyon var. Yoksa ne yapardık hiçbir fikrim yok. Adamı haklayamıyorum bir türlü. Bu adam en gıcık olduğum karakterlerden biri. Allah'tan ilk bölümde gidiyor. Çok gıcık ya bu. Gerçekten hiç sevmiyorum bu karakteri. Şu ilk kralı. Ya ondan sonra en sevmediğim şeytani kuzenimiz. Ya Gürüz'le niye gelir bir insan kralını haklamaya ya? Bize böyle bir zarif bir bıçak bulsana.
Aa, hazır gelmişken bunu da göstereyim. Yok, bu şey yapıyordu ya. Bunun sonu çok ilginç değil. Sonra gösteririm. Bunu da biliyorsunuz zaten, yerimize geçenlerden biri. on karakterin dokuzu yerimize geçiyor zaten. Sanki bana kral değil de şeyiz, hedef tahtasıyız mübarek. Bunların sonunu az önce gördünüz. Ya şu avize, avize beni daha geriyor şu anda. Hani adamlardan kurtulamazsam avize var yani. Ya niye avize başkasını haklamıyor? Yavaş yavaş yaşlanıyoruz da var ya, o efekt de çok hoşuma gidiyor şu an oyunda. Hani aynı kalmıyoruz, yaşlanıyoruz hep. Al yine köylüler. Abi nasıl bu kadar kolay saraya girebiliyorlar? Hiçbir fikrim yok ya. Zaten bunun direkt niyetini belli ediyor. Bu olmasın, bu olmasın. Aa bu. Varisimizle tanışın. Bu adam. Son bir son daha göstereceğim. Sonra bırakalım, bayağı olmuş çünkü bir on dakika falan. Kralı bir hızlıca haklayalım. Son saniyede hemen barışçıl bir tavır çizmeye çalışırken biz. Heh, güzel. Öyle cık cıklamakla olmuyor kral. Bir şey göstereceğim değil mi? Çok havalı bir son var. Onu göstermek istiyorum aslında. O yüzden bu sonda onu göstereceğim. Ondan sonra bugünlük bu kadar diyelim. Çünkü bayağı on dakika olmuş. Hatta on beş dakikaya doğru gidiyoruz. Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim ya? Geçen on dakikalık bir video editleyeyim dedim. on dakika bile editleyemedim. iki dakikada canım çıktı ya. Gerçekten video editlemek zor işmiş arkadaşlar. Bunu öğrendim ben. Hani kanalla birlikte öğrendiğim en şey şeylerden biri bu. Neyse, bu adamın da sonunu gördünüz zaten.
Şu kılıç bir düşsün. Abi sarı şey kahyayı arıyorum şu anda. Sarı kahya bir şey veriyor. Ve onun ayrı bir sonu var yani. O yüzden aslında. Sarıyı yollayın ya. Sonunu göstermek istiyorum şu anda. Abi yine köylüler. Arkadaş bu şeyle azimle tarla marla ekseninde zengin olmuştunuz ya. Neyin azmi bu? Al yine şövalye kafayı yiyeceğim. Yok adam gelmiyor ya. Al beni mi öldüreceğim? Yaşlıyım işte. Sal beni. Of. Gidin ya. Lütfen varisim olabilecek biri ya. Al kuzen, kuzen, kuzen ve kuzen yani. Ama varis kuzen oldu ya. Öbür adam da gelmiyor. Böyle devam edeceğiz. İnanamıyorum, inanamıyorum. Neyse bunu hızlı haklayalım da şeye gelsin. Sarı kahya. Ulan olmadı, olmadı bu. Bu olmadı. Kuzen yaktı bizi. Hadi öksürdün. Bizim anlamayacağımızı mı sanıyorsun kuzen? O hata bir kere yapılır. Hah be. Sen beni yakalayabileceğini mi sandın? Kaç kere kral oldum ben, senin haberin var mı? Hey yavrum hey. Arkamı dönmüyorum. Arkamı dönmeyeceğim. Ya yine gelmiyor. Hala gelmiyor. Ya size göstermek istediğim bir son var. Hani ondan sonra şey yapacağız ama gelmiyor adam. Çıldıracağım. Gelmiyor. Birini çağırınca gelmemesi olayına da çok uyuzum yani. Şuraya geçeyim. Avize parçalansın. Avizeleri hiç yapamıyorum var ya. Şu köylülerin azmi. Sen olmaz öbürünü yollayın ya. Al bundan gittik. Kuzen yine. Yine kuzen, yine kuzen ve yine kuzen. Şu anda inat ettim. O adamı göstereceğim size. O sonu göstereceğim. Arkadaş inat ettim şu an.
Oyun hani basit ya. O eğlenceli oluyor böyle. Ben çok böyle aşırı kontrollü karmaşık oyunları sevmiyorum. Yapamıyorum çünkü hani o kadar kontrollü karmaşık oyunları. Hani mesela on tane hareket yaptırıyorsun karaktere. Zor oluyor yani. İşte basit. Kontrollü basit olan oyunları daha seviyorum çünkü ben gamer değilim yani. Hani oyun oynamayı seviyorum falan ama böyle profesyonel çok oynayamıyorum. Böyle basit oyunlarda daha iyiyim. Şu kuzen var ya, gıcık. Gıcık kuzenim, seni de hiç sevmiyorum. Gerçekten. Ha, böyle hava atmak iyiydi değil mi? Öksüre öksüre beni korkutabileceğini mi sanıyorsun? Ha, kral oldum işte. Ay yine köylüler. Abi bu azimle toprağa işleseniz benden zengin olmuştunuz be. Ben sizden bıktım, siz benden bıkmadınız arkadaş. Ay az kalsın arkamı dönüyordum ya. Ay yine bunlar. Kafayı yiyeceğim. Yine bunlar. Yine bunlar. Yine bunlar. Al avizeden gittik bu sefer de. Abi no. Şu avizeyi geçemiyoruz. Avizeyi geçemiyoruz hmm. ve geçemiyoruz. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Yani. Hah, bu, bu gösterdim mi? Kızmıyor bu. Ama artık video o kadar uzun oldu ki tam olarak ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Neyse, kızmadığını yeniden görmüş olun işte. O yüzden bu biraz daha kolay gidiyor. Kuzen olsa üç saat uğraşıyorsun bir de. Yok kuzen, ben sana hiç ihanet eder miyim ya? Hiç. Lütfen. Burada iki saattir ne yapıyoruz sanıyorsun? Ya bir gidin ya. Bunları da bir uyuz oluyorum ki. Pop-up reklamı gibi. Üzgünüm dostum. Yani yapacak bir şey yok. Taht mücadelesi yani. Arkamı dönmüyorum. <laughs> Yine köylüler, kafayı yiyeceğim. Çık. Çıkmıyorlar ya. Abi yanlışlıkla çıktı da acaba hakladım mı diye düşünüyorum şu anda. Abi sürekli bu adam geliyor. Sürekli bu adam geliyor ve ben çok sıkıldım. Öbür adamı göstermek istiyorum size. Yani onun sonu çünkü çok güzel. Hani güzel bir son var. Bunu görün istiyorum ama gelmiyor adam ya. Ay. Kılıç kafada, kafamıza sürekli bir şeyler düşüyor. Bu herifi varis olarak mı tutsaydım keşke? Neyse, belki öbür adam gelir de işimiz kolaylaşır. Yok, gelmiyor. Gelmeyecek. Gelmiyor. Anca azimli köylüler var ha. Bunlardan birini keşke kral seçsem.
Bir de bu Joker var işte. Hı, yaşlandığım için bu da beni saldı. Bayağı da olmuş ha. Ben bunu nasıl düzenleyeceğim? Hiçbir fikrim yok. Bayağı şu anda kayıt yirmi birinci dakikada. Heh, nalları diktik. Allah'tan varisimiz değil. Böylece reenkarne olduğumuzda bize zorluk çıkarmayacak biri. Hani mezarımızı geçmeden intikam alabiliyoruz. Al yine kuzen, yine kuzen, yine kuzen. Kuzen de bizim reenkarnasyon paketinde herhalde var ya. Bir nasıl gafil avlayamam ya? Bayağı ürüzü kaldırmıştı. Az önce resmen oyun bana haksızlık yaptı. Bayağı kaldırmıştı gürzü. Ürüz dedim az önce ama gürz yani. Abi sen şey yap ya. Seni göstereyim bari. Yeter. Çok sıkıldım ya. Yeter, gelmiyor adam. Al. Bunun olayını göstereyim bari size. Güzel nalları diktim. Bu da krallar arasında bizim kuzenle şey arasında. Şövalye. Yani çok öyle süper iyi bir kral değil. Ama bizim kuzenden daha kötü de değil bu. Çok şüphelenmiyor yani. Kolay taht alması. Kralların nasıl iyiliğine göre sıralıyorum yalnız. Lütfen. Tabii en iyisi benim. Hadi kuzen, gürz gürz ve voila. Senin de gitmen lazım. Çünkü başkasını bekliyorum şu anda. Yine köylüler. Köylülerdeki azim. Fransız ihtilalini başlatacaklar mübarekler. Haydi. Neyse, bunu bir işaret olarak alıyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın ya da bilmiyorum başka bir gün belki o sona varırız. Şimdi bu kadar. Devamını isterseniz söyleyin. Ya da bilmiyorum, devamını belki çekerim olmasa da. Görüşürüz. Bye, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.